Berlin'in tam ortasında, ağaçların arasına gizlenmiş, zamanın durduğu bir yer hayal edin. Paslanmış bir dönme dolap, yosun tutmuş dinozor heykelleri. Burası Spreepark. Ve bu terk edilmiş Luna Park'ın hikayesi, inanın bana, içindeki herhangi bir hız treninden çok daha dolambaçlı ve heyecan verici.
Her şeyin başlangıcına gidelim. Duvarın olduğu zamanlara, yani Doğu Almanya'ya. O zamanlar burası adeta bir vaha gibiydi. Gri Doğu bloku gerçekliğinden bir kaçıştı. Milyonlarca insan için kahkahaların yankılandığı, devletin halkına sunduğu bir rüyaydı adeta.
Ama sonra duvar yıkıldı ve o neşeli kahkahalar yavaş yavaş sessizliğe büründü. Park, zamanla Berlin'in en çok fotoğraflanan, en gizemli harabesine dönüştü. Doğanın geri aldığı, unutulmuş bir masal diyarı gibi.
İşte tam da burası, hikayenin inanılmaz bir hal aldığı nokta. Terk edilmiş bir lunapark ve kokain kaçakçılığı. Bu ikisi nasıl bir araya gelebilir, değil mi? İşte şimdi hikayenin bu karanlık ve akıl almaz bölümüne giriyoruz.
Peki, her şeyin en başına dönelim. Spreepark olmadan önce neydi burası? Burası Doğu Almanya'nın, yani DDR'nin göz bebeğiydi. Kulturpark Planterwald.
Şu rakama bir bakar mısınız? Yılda 1.7 milyon ziyaretçi. Bu sadece bir lunapark demek değil. Burası ülkenin tek kalıcı lunaparkıydı. Düşünsenize, bir nesil tamamen burada büyüdü. İlk buluşmalar, ailece geçirilen pazar günleri, çocukluk anıları, hepsinin merkezi bu parktı.
Ve sonra duvar yıkıldı. Yepyeni bir dönem başlıyordu. Park özelleştirildi ve sahneye batılı, gösterişli bir şovmen olan Norbert Witte çıktı. Herkese vaatler büyüktü. Daha modern, daha parlak, daha batılı bir Spreepark hayali kuruluyordu.
Ama o parlak gelecek bir türlü gelmedi. Hatta tam tersi oldu. Bakın ne kadar hızlı bir çöküş. Witte, parkı büyük hayallerle devralıyor ama sonra bürokrasi devreye giriyor, çevresel kısıtlamalar yüzünden basit bir otopark bile yapamıyorlar, ziyaretçi sayısı çakılıyor ve sadece birkaç yıl içinde 11 milyon avroluk dev bir borçla kapıya kilit vuruluyor. Hikaye bu kadar hızlı bitiyor gibi görünüyor.
Hikaye burada bitseydi sadece hüzünlü bir iflas öyküsü olurdu. Ama bitmedi. Asıl film işte şimdi başlıyor. Norbert Witte için bu bir son değil, bambaşka ve çok daha karanlık bir başlangıçtı. Witte iflasın ardından çok ilginç bir hamle yapıyor. Parkın en sevilen 6 oyuncağını söküp gemilere yüklüyor ve Peru'ya taşınıyor. Resmi sebep ne peki? Tamir edilecekler ve Lima'da yeni bir park kurma hayali. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi?
Tahmin edeceğiniz gibi Peru'daki Luna Park hayali de suya düşüyor. Witte artık tam anlamıyla köşeye sıkışmış durumda ve çaresizlik insanlara korkunç şeyler yaptırabiliyor. İşte o kadar anında kararını veriyor. Tam 180 kilo kokain. Bu akıl almaz miktarı Almanya'ya kaçırmaya çalışacak.
Peki ama nasıl? Plan gerçekten de bir film senaryosu gibi. Kokaini alıyorlar ve çocukların çok sevdiği uçan alı oyuncağının metal direklerinin içine saklıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir zamanlar çocuk kahkahalarıyla çınlayan bir alet bir uyuşturucu katırına dönüştürülüyor. Sonra da bu oyuncağı tamir için Almanya'ya geri yolluyorlar. Bu olayın ortasında bir de aile var tabii. Witte'nin kızı Sabrina'nın şu sözleri durumu çok iyi özetliyor aslında. Herkes onlara ne kadar şanslısınız, Luna Park'ta büyüdünüz derken hayatları bir anda manşetlere taşınan bir kabusa dönüşüyor. O şov dünyasının parıltısı aileyi yutan bir karanlığa dönüşüyor.
Witte ailesi bu dramla boğuşurken Berlin'deki parka ne oluyordu? İşte o kendi kendine bambaşka bir hayata başlıyordu. İnsan eli çekilince doğa ve zaman mekanı ele geçirdi ve Spreepark bir harabeden çok daha fazlasına, bir efsaneye dönüştü.
Bu eşsiz, postapokaliptik atmosfer tabii ki sinemacıların ve fotoğrafçıların gözünden kaçmadı. Hollywood filmlerinden Alman polisiye dizilerine pek çok yapımda set olarak kullanıldı. O devrilmiş dinozorlar, o paslı raylar. Park artık bir popüler kültür ikonu. Dünyanın her yerinden şehir kaşifleri sırf bu harabeyi görmek için Berlin'e geliyordu.
Peki bu efsanevi yer sonsuza kadar bir harabe olarak mı kalacaktı? Hayır. Berlin şehri devreye girdi ve bu hikaye burada bitmemeli dedi. Spreepark için yepyeni bir sayfa açılma zamanı gelmişti.
2014'te şehir parkı satın alınca fikir tamamen değişti. Artık amaç kâr etmek ya da en büyük hız trenine sahip olmak değil. Amaç doğayı, sanatı ve parkın o inanılmaz tarihini bir araya getiren bir halk parkı yaratmak. Yani suç ve çürümenin yerini yenilenme ve topluluk alıyor. Ve bu dönüşüm şu anda biz konuşurken bile devam ediyor. Adım adım ilerliyorlar. Bakın, tarihi Eierhäuschen restoranı ve sanat mekanı çoktan açıldı bile. O meşhur dönme dolap yenilenmiş haliyle seneye tekrar dönecek. Ve 2026'da parkın tamamı yepyeni kimliğiyle bizlerle olacak.
İşte yeni Spreepark'ın DNA'sı bu. Ağırlık sanatta ve kültürde. Ama doğayı korumak ve o eski, katmanlı tarihi unutmamak da bir o kadar önemli. Yani artık amaç sadece adrenalin pompalamak değil, amaç parkın ruhunu koruyarak ona yepyeni bir anlam kazandırmak.
Sonuçta Spreepark'ın bütün bu hikayesi bize şunu düşündürüyor. Bir harabe yeniden canlandığında onun o vahşi, tekinsiz ruhuna ne olur? Bir şehri ilginç kılan şey sadece parlak binalar değil, aynı zamanda bu gibi karmaşık, hatta karanlık geçmişe sahip yerlerdir, değil mi? İşte Spreepark tam da bu sorunun canlı bir cevabı olmaya hazırlanıyor.